Bu yalnızlığın adı yok. Bu şarabın tadı yok. Ellerimde mecal yok. Gece yıldıza küsmüş, yıldızın haberi yok. Eski tadım tuzum yok. Hilalin yanında yıldız yok. Şairin sesi yok, vatanın neşesi yok. Ne kalmış geriye ondan? Hiçbir şeyi yok. İnancına sarılsana ey insanoğlu. Ezan sesi hiç durur mu? Gece küsmüş olsa bile yıldıza, yıldız geceyi tek başına bırakır mı? Yıldızı olmayan bir hilal olur mu? Şairin sesi kısılır mı? Vatan neşesiz kalır mı? Atlar hiç ölür mü? Mavi siyahın içinde kaybolmaz. Turnalardan sesler gelir hiç durmaz. Gökler karar verir, umut kaybolmaz. Bir avucun içine kader yazılmaz. Bu yalnızlığın bir adı olmalı. Bu şarabın tadı olmalı. Ellerinin gücü olmalı. Gidecek çok yolun var insanoğlu. Sabrının gücü olmalı.